Merhaba arkadaşlar. Bugün son dönemde hayatımızın her alanına giren ve oldukça popülerleşen yapay zeka alanındaki projelerden birisi olan Open Fabric'ten bahsetmek istiyoruz. Open Fabric, AI projeleri için pazar yeri oluşturma ve yapay zeka alanında iş yapmak isteyenleri bir araya getirmeyi hedefleyen bir Layer 1 platformu. Open Fabric, yapay zeka tabanlı inovasyon yapmak isteyenler, veri sağlayanlar ve bu teknolojileri kullanmak isteyenlerin bir araya gelip yeni akıllı çözümler geliştirebilecekleri bir platform. Projenin planları arasında GPU kiralama altyapısı kurmak da var. Open Fabric, genetik alanında sunduğu hizmetlerle diğer yapay zeka projelerinden ayrılarak bilimsel çalışmalara da katkı sunmayı hedefliyor. Projeyi diğer yapay zeka projelerinden ayıran en önemli özelliklerden birisi de AI altyapısını kullanarak kullanıcıların pazarda satabilecekleri uygulamaları geliştirecekleri bir platform sunması. Open Fabric, diğer yapay zeka platformlarıyla entegre bir şekilde çalışıp geniş bir ekosisteme sahip olmayı hedefler. Open Fabric AI ekosistemi canlı ve sürekli gelişen bir platform. Bitgert ile olan stratejik ortaklıklardan, meme üretimi için Meme Fabric ve müzik üretimi için Sound Fabric AI Bot gibi yapay zeka odaklı uygulamaların geliştirilmesine kadar proje çeşitli alanlarda çalışıyor. Proje, 2023 yılında yol haritasında belirlediği hedeflere ulaşmış. 2024 yılında 3 aşamalı mainnet programı hedefinde. Detayları net olmasa da kurumsal özellik aktivasyonu, aşamalı özellik dağıtımı, merkeziyetsiz bir organizasyon ve büyümeye devam eden uzun vadeli sürdürülebilir bir yapı oluşturmayı planlıyor. Andrei Tara, kurucu CEO olarak görev yapmakta. Projenin sosyal medyadaki iletişim kısmında önemli bir role sahip. Open Fabric, Tara, Seban ve Natea'nın birlikte kurdukları bir proje. Hepsi yazılım alanında bilgi birikime sahip kişiler. Ayrıca Elrond Network'te birlikte çalışmışlar. Open Fabric, fon toplama sürecinde Pulse Finance, Enjinstarter, Seedify, ChainGPT Pad ve diğer yatırımcılardan toplam 5 milyon 300 bin dolar toplamış. Ayı piyasası koşulları düşünüldüğünde başarılı kabul edeceğimiz bir miktar. Proje, Gate.io Labs, Big Brain gibi yerlerden de yatırım almış. 2 sentlik tohum fiyatıyla piyasaya giren Open Fabric'in güncel fiyatı 77 sent. 47 milyon dolarlık piyasa değerine sahip olan proje 500 milyon adet toplam arza sahip. Toplam arzın %18'i yani 93 milyonu dolaşımda. Şu an için Pancake, KuCoin, Bitget ve MEXC üzerinden alınabilmekte. Merkeziyetsiz borsalarda en fazla likidite Pancake'te.
Sektörde bilinen proje ve firmalarla işbirliği içindeler. Open Fabric, Nvidia ile yapay zeka geliştirme konusunda işbirliği yapmakta. Open Fabric, inovatif yönüyle programa dahil oldu. Bu partnerliğin en temel amacı, geliştiricilere yapay zeka konusunda destek sağlamak. Ayrıca SocialFi platformu olan Friend3 ile entegrasyon partnerliği yapmakta. Open Fabric, Friend3 platformunda bağış jetonu olarak kullanılacak. Proje, Orbler ve Bitgert ile stratejik işbirliği yaptı. Projenin Discord üzerinde çalışan 4 yapay zeka modelli uygulaması var. Bunların yanına 3 boyutlu model oluşturabildiğiniz bir uygulamanın demosu yayınlanmış. Kripto ekosistemi dışında bilim alanında kullanılabilecek bir AI uygulamasını tanıttılar. Projenin jeton ekonomisine baktığımızda ise takım danışmanlar ve partnerlere ayrılan %23 oranındaki kısım kabul edilebilir düzeyde. Erken aşama yatırımcılarında dahil olduğu %48 oranındaki kısım üst limitte. Staking APR'ı %8. Aylık olarak ortalama %3'lük kilit açılışı mevcut. Önümüzdeki bir yılın sonunda %300 enflasyon beklentisi var. 2025 Mayıs ayında yaklaşık 200 milyon adet coin'in dolaşıma girecek olması satış baskısı oluşturabilir. Proje, coin'ler dolaşıma girdikçe fiyatın etkilenmemesi adına düzenli bir kilit açılışına yönelmiş. Projenin jeton ekonomisi makul seviyenin üst limitinde olsa da aşırı eleştirmemiz gereken bir durum yok. Proje sosyal medyayı oldukça etkili kullanmakta. Twitter kullanımları aktif, Discord'da toplulukla etkileşim halindeler, Telegram kanalını bilgilendirme amaçlı kullanmaktalar. Sosyal medya üzerinde belli bir kitlesi olmasına rağmen olağan dışı bir büyüme var. Bunun yanında ödüllü etkinliklerin fazla olması yatırımcılar açısından olumsuz imaja dönüşebilir. Tüm bunlara baktığımızda sosyal medya kullanımları iyi, fakat etkileşim konusunda sevmediğimiz durumlar var. Projeye ait toplam cüzdan sayısı 7040. Çok iyi değil ama süreç içerisinde cüzdan sayılarının arttığını da eklemeliyiz. Sosyal medyadaki takipçi sayısına oranla çok fazla yatırımcısı olmadığını göstermekte. Sosyal medyadaki abartılı durumu buradan da görebiliriz. Twitter'da 200 bin takipçisi olan bir projenin cüzdan sayısının düşük kalması düşündürücü. Şimdi projenin olumlu ve olumsuz yönlerine göz atalım. Öncelikle projenin olumlu taraflarına bakalım. Oldukça popüler olan yapay zeka kategorisinde yer almaları yatırımcının ilgisini çekmekte. Potansiyelinin nereye kadar çıkacağını henüz bizim de bilmediğimiz bir kategoride yer almakta.
Genç ve dinamik bir ekip olmaları projenin geliştirilmesi için olumlu. Sosyal medyada aktif bir topluluğa sahipler. CertiK üzerinden onaylı bir proje. Ayrıca CertiK üzerinde 91 puana sahipler. CertiK ve Hacken sertifikaları var. Sadece kripto dünyası için değil, bilim ve araştırma gibi alanlar için de kullanışlı. Open Fabric, AI pazar yeri platformu sunmakta. Projenin olumsuz yönlerinde göze çarpan en önemli kısım jeton ekonomisinin soru işareti olması. Vesting süresi uzun olduğu için fiyatı baskılama ihtimali var. Layer 1 olmalarına rağmen henüz mainnet aşamasında değiller. Projenin mainnet'e geçişiyle birlikte altyapısının teknik yeterliliği konusunda elimizde veri yok. 2024 yılında mainnet'e geçmeyi planlayan projenin bu alanda takip edilmesi gerek. Sosyal medya kullanımları aktif olsa da bazı paylaşımlarda abartılı durumlar olduğunu görüyoruz. Open Fabric, AI çalışmalarına özel bir platform oluşturarak dikkat çeken bir proje. Proje jetonunun yönetimden ödemelere kadar çeşitli işlevleri var. Sosyal medyada oldukça aktifler ve güçlü ortaklıkları var. Ancak token arzındaki muhtemel artış gelecekte değer üzerinde baskı yaratabilir. Proje 2023 yılı hedeflerini gerçekleştirmiş. 2024 yılı için de yol haritası açıklamış. Genel olarak olumlu bir görünüme sahip olsa da jeton ekonomisine dair bazı endişeler bulunmakta. Bu bir yatırım puanlamasıdır. Zamansal olarak geçerlilik süresi var. Örneğin vestingler ilerleme kaydettiğinde değişecektir. Bu videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna tıklayın ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Bizi sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Sizlerin desteğiyle içerik üretmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.